Adnan Başkanım,
Trabzon'da yağmur var, burada muhlama yağıyor.
Çalış biraz.
Hep beraber.
Kol kola hep beraber eğlen.
Bütün ilçeleri geziyoruz. Sultangazi'nin bu arasındaki, kendi aramızdaki muhabbet, kardeşlik, dostluk gerçekten takdire şayan. Ben hepinizi tebrik ediyorum. Belediye başkanımızı ve ekibini, hemşeri derneklerimize bu imkanı sağladıkları için, sizi bir araya getirdikleri için teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. İnanıyorum ki bu birliğimiz, bütünlüğümüz, kardeşliğimiz muhafaza edildiği müddetçe ufak tefek olan problemlerimiz kısa zaman içerisinde çözülür. Sultangazi'mizin bugünü dünden daha iyi, yarını da bugünden daha güzel olacağına, iyi olacağına inanıyor. Festivalinizin hayırlı olmasını diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Amacımız Trabzon günlerini geleneksel hale getirmek ve her yıl bu tarihlerde bir araya gelerek kültürümüzü nesilden nesile taşıyabilmek, Sultangazi'deki bütün hemşehrilerimizle birlikte kültürümüzü yaşayabilmek ve Trabzon'un el sanatlarını ve mutfağını yeni nesilleri, gençlerimize tanıtabilmektir. Bize her yer Trabzon sözünün ne kadar anlamlı ve doğru söylendiğine bir kez daha tanıklık ediyor. Bu coşkuyu canı gönülden hissediyorum.
Evet.
Katili anam yaptı baklava, sayamadım katili.
Bir daha canım yansam belki gider hoşuna.